Aç kapıyı bezirganbaşı, bezirganbaşı, kapı hakkı ne verirsin, ne verirsin.
Ankara'dan Brüksel'e kaç yılda gidilebilir? Sizi bilmem ama bir ülke 50 yılda gidemedi.
Uzun ince bir yolun, yokuş yolun başındayız.
Meseleler olacağını biliyorduk.
Bu güçlü Türkiye'de yük olmaya değil, yük almaya geliyor.
Bu dava artık bizden çıktı, Türkiye'nin davası oldu.
Türkiye'den çıktığım zaman bu ülkeleri evraksız transit geçmeyi tabii ki hayal ediyorum.
Aç Kapıyı Bezirganbaşı yakında TRT Belgesel'de.